Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 28 Kasım Cuma bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddialıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü Cuma günü tam kadro ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Bayağı maçım var ama tabii ki eledim eledim. İçlerinden 7-8 tane aklıma yatan en uygunları seçmeye çalıştım. Cuma günleri tam kadro ücretsiz Telegram grubundayız arkadaşlar. Bekliyoruz. Yeni abonelerimiz gelmiş, onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum. Arkadaşlar bir tane takipçim şey yazmıştı. Abi işte çok esniyorsun diye. Haklısınız. Ben <coughs> çoğunuz biliyorsunuzdur. Yeni takipçim büyük bir ihtimalle. Ben vardiyalı çalışıyorum arkadaşlar. Geceden çıktığım zaman gündüz hani çok az uyuyabiliyorum. İşte videoydu, bilmem neydi, maçlara çalışmaktı falan. Gündüz çok az uyuyabiliyorum. Geceden çıktığım zaman oldukça yorgun oluyorum maalesef. Kusura bakmayın. Ha, editleme, evet editleme yapabilirim ama inanın o kadar yorgunum ki yani editleyemiyorum. Ama gündüz çalıştığım zaman işte gece evde olduğum zaman oldukça <laughs> rahatım tabii ki. Onun için bu konuda beni mazur görün. Kusura bakmayın. Yani gece vardiyasından çıktıktan sonra gerçekten çok yorgun oluyorum. Kusura bakmayın. Hakkınızı da helal edin. <coughs> Evet. Çarşamba günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Çok kısa geçeceğim. Çarşamba günü full arkadaşlar. Full. Tüm maçlar 3.5 üst oldu. Bırakın 2.5 üstü, 3.5 üst oldu arkadaşlar. Tüm maçlar. Değerlendiren herkesi de tebrik ediyorum. Ücretsiz Telegram grubumuza, özür dilerim, WhatsApp grubumuzda da dün oldukça güzel, keyifli bir gündü. Canlılarımız, kuponlarımız, oyuncu bahsimiz tamamı geldi. Güzel bir gece oldu diye düşünüyorum. Evet, hazır gruplardan da bahsetmişken şuraya da şöyle bırakayım. Bir adet kasa katlama teklisi var. Orası da güzel gidiyor. Aman nazarlar değmesin diye diyelim. Aylık fiyatımız 250 liradır. Orası da Telegram'dadır arkadaşlar. Gelmek isteyenler. Hani daha önce eski takipçilerim beni bilir. Ben de daha önce her gün short videosu atıyordum. Günün kare maçı olarak. Şimdi onu artık orada paylaşıyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar bana ya da o bana Telegram'dan ama arkadaşlar Telegram'dan yazarak detaylı bilgi alabilirler. Bir diğer grubumuz WhatsApp grubu, iletişim numarası altta yazıyor.
Burası da tamamıyla ücretsiz. Nasıl ücretsiz diyeceksiniz? Hemen şöyle söyleyeyim. İddaa.com üzerinden oynuyor iseniz hemen bayi kodunuzu şuraya bırakıyorum. 304 077 olarak değiştirirseniz ya da farklı sitelerden işte milyoner nesine tuttur vesaire gibi sitelerden oynuyor iseniz, zaten oynuyor iseniz iddaa.com %25, %30'a yakın daha fazla bir oran veriyor. Bir de birbiriyle çarpanı düşündüğünüz zaman çok daha farklı bir oran çıkıyor piyasaya. Ortaya hani madem bu oyunu oynuyoruz neden daha fazla oran veren siteden oynamayalım ki? Neyse, iddaa.com'u indiriyorsunuz. Hemen bayi kodunuzu 304 077 şurada yazıyor. Antalya Kepez bayisi Erhan Bey olarak seçiyorsunuz. Bana da bir ekran görüntüsü atıyorsunuz. Ben de sizi WhatsApp grubuna dahil ediyorum. Tek şartımız aktif oynamak. Bayimiz Erhan Bey düzenli olarak kontrol ediyor. Oynuyormuş gibi yapanlar var ya, hani anladınız siz onu. Oynuyormuş gibi yapanları işte çürük elmaları hemen ayırıyor. Kalanlarla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bu. Ha yok diyorsanız ki ben <coughs> oynadığım siteden memnunum, değiştirmek istemiyorum ya da ben sizi yurt dışından takip ediyorum. Yani benim oradaki bulunduğum ülkenin legal sitesinden oynamak zorundayım, iddaa.com'dan oynayamam diyor iseniz ücreti mukabilinde gelebilirsiniz tabii ki. Aylık ücretimiz 2000 liradır arkadaşlar. Bir mesaj atmanız karşılığında ilk müsaitliğimizde hemen size geri dönüş yapacağız. Evet, çarşamba günü neler yaptık demiştim. Full çektik demiştim. Tüm maçlarımız 3.5 üstü oldu. Bırakın 2.5 üstü, 3.5 üstü oldu. Evet, bugün Fenerbahçe'mizin maçı var. <coughs> Ferencvaros'la oynuyor. Başarılar diliyoruz. Tabii ki hafta sonu Galatasaray'la derbi var. Kadroları görmeden oynamamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kadroları görmek lazım. Galatasaray Glose'ye 1-0 evinde mağlup oldu. Galatasaray'da çok eksik vardı da ama oynayamadı da zaten. Bugün de Fenerbahçe'nin kadroları mutlaka görmemiz lazım arkadaşlar. Kadroları görmeden maç önü kupon yapmak bu maç için çok zor. Çünkü evet, Ferencvaros US Glose'ye göre çok daha vasat bir takım. Macar takımı. Fenerbahçe'nin yanından bile geçmesi imkansız diyeceğim ama futbolda imkansız diye bir şey yoktur. Fakat dediğim gibi Galatasaray'la maçımız var. Dolayısıyla kadroları mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Evet, 5 dakika 15 saniye olmuş. Hakkınızı helal edin. Hemen beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype diyorum. Bu üçünü de bekliyorum arkadaşlar. Skor sorumuzu başlayacağız ama skor sorumuzu hemen şöyle bir yapalım. Skor sorusu hangisi olsun? Şu kalemi bir alayım bir saniye arkadaşlar. Evet, skor sorumuzu hangisi yapalım? Onu da bir kararlaştırmadım. Şöyle yapalım.
Evet. Kocaeli Spor Gençler Birliği arkadaşlar. Bizim kendi ligimizden Kocaeli Spor Gençler Birliği skor sorusu. Evet. Skor sorumuz bu olsun arkadaşlar. Zor bir maç. Kocaeli Spor Gençler Birliği maçının skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişiyi artık bilemiyorum. WhatsApp grubuna dahil edeceğiz. Ama bir ay. Skor bilirseniz bir ay. İddaa.com üzerinden gelirseniz süresiz. 304 077. Bana da bir ekran görüntüsü atın, hemen sizi WhatsApp grubuna dahil ederim. Evet, beğenilerle başlıyorum. Saat 20.30'da Almanya'dan başlıyoruz. Oldenburg Meppen'i ağırlıyor. Arkadaşlar 2.5 üst diyeceğim. Maalesef 2.5 üst açık değil. Yurt dışından oynayan arkadaşlarımız 2.5 üst olarak değerlendirsinler. Ben burada 3.5 üstten açık. Ama karşılıklı gollar bence yanıltmaz gibi duruyor. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması oldukça olası. Ha, diyeceksiniz ki oran yok ki bunlarda, neden bunu söyledim? Yurt dışından bizi takip eden oldukça takipçilerimiz var. Onlar için söylüyorum. <clears throat> Bizde karşılıklı gol var ve 3.5 üstü açık. Karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Benim buradaki öne çıkarttığım ana bahsim benim bu olacaktır. Karşılıklı gol var olacak. Evet, tarafına çok bulaşılabilecek bir maç değil. Gollere yönelmek çok daha mantıklı. Ha, denemek isteyenler 3.5 üstü de denesinler. Bence bu maç 3.5 üstte çok rahat bir şekilde taşınır. Hemen size söyleyeyim. Skor beklentileri de söyleyeceğim arkadaşlar. Ona göre notunuzu almanızı tavsiye ediyorum. Evet, hangi maçtı? Oldenburg. Oldenburg Meppen. 2-3 skor çıkıyor arkadaşlar. Tüm dünya ve kamuoyunun beklentisi bu yönde. Bakın skorlarına kadar söylüyorum. Notunuzu alın. Ha, gelir gelmez bilmem arkadaşlar. Bu sadece skor beklentileri. Onun da ben sizlere söylüyorum. Gelir gelmez artık son karar sizlerin. 2-3'lük bir Meppen galibiyeti bekleniyor tüm dünya kamuoyu. Devam ediyoruz. Saat 20.30'da Almanya Bundesliga'ya gidiyoruz. Hannover, özür dilerim Bundesliga demişim. Bundesliga 2 idi galiba değil mi? 2-2. Neyse geçin arkadaşlar. Yanlışsam düzeltirsiniz. Hannover Karlsruhe'yi ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. Burada da 3-2'lik bir Hannover galibiyeti beklentisi var. Ben ama 3-2 biraz abartı gibi görüyorum ama 2-1 var bu maçın, bence de öyle düşünüyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşınması oldukça olası ama ben 2.5 üst diyeceğim arkadaşlar. Kim atarsa atsın. Evet, dedikleri gibi Hannover'in de gene 2 tane golü, hatta belki de risk alıp 3 tane golü bile denenebilir. Ama ben ana bahsim ve tek tercihim 2.5 üstü olacaktır. Kim atarsa atsın. Tarafına çok bulaşılabilecek bir maç değil. Skor beklentisini de söyledim zaten. 3-2'lik bir Hannover. Ona göre siz kendiniz işte 2 atar, ne bileyim kazanır, karşılıklı gol var ve 2.5 üst, bunları tamamını değerlendirebilirsiniz. Evet, devam ediyorum.
Saat 21'de bizim B93 Kopenhag'ımız var. Bir tane takipçim söyledi. Abi dedi geçen hafta da vardı, unuttun galiba. Maalesef doğru söylüyorsunuz. Notumu almışım ama atlamışım arkadaşlar. Haklısınız. B93'ümüzü nasıl atlarız? Evet arkadaşlar, Hobro ile oynuyor. Maçın gene karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması oldukça olası. Ben karşılıklı gol var diyeceğim. Ana bahsim benim bu olacaktır. Ve maçın 1-1'de kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Gönlüm B93 tarafından. Taraf oynamak isteyenler tamamıyla hissiyat, hani hissiyat demeyeyim de B93 Kopenhag'ı seviyoruz diye B93'ün Kopenhag'ın kazanmasını ümit ediyorum. Taraf oynamak isteyenler denesin. Ben de deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. B93 Kopenhag galibiyetini deneyeceğim. Ha, gelir gelmez bilemem. Hollanda'ya gidiyoruz. Beyler hatırlatalım. Saat 22'de Hollanda'dan Den Bosch Willem'ı ağırlıyor. Burada arkadaşlar tek tercih vereceğim. Gollü mücadele bekliyorum. Tarafına hiç bulaşmayacağız. 2.5 üst diyeceğim. Kim atarsa atsın. Tabii ki bu maçın olması gereken de karşılıklı gol var ve 2.5 üst ama taraflardan bir tarafı, ben Den Bosch tarafındayım. Hani taraflardan bir tarafı maçı tek başına bile 2.5 üste taşıma potansiyeli var. Hemen bakıyorum. Not almamışım arkadaşlar. Demek ki Hollanda Ligi'nde alt lig olduğu için gol beklentisi yok. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ben 2.5 üst diyeceğim. Başka da tercihim yok. Düz 2.5 üst. Tek tercih. Tabii olması gereken karşılıklı gollar ve 2.5 üst. Bunu hatırlatalım. İsteyenler, düşük misli oynayanlar bu şekilde de değerlendirebilirler. Devam ediyorum. Saat 22'de Venlo Ado Den Haag'ı ağırlıyor. Burada da yine benim ana bahsim Den Haag'ın 2 tane golü olacak. Geçen hafta Den Haag doğru hatırlıyorsam 3-2 gibi bir skor dualasına girişti. Kimdeydi? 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 Notlarımı almamışım. Neyse arkadaşlar geçiyoruz. Den Haag'ın 2 tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda 2.5 üstte taşınmasını bekliyorum. Kazanmasını beklediğim bir tarafta tabii ki Ado Den Haag'ın maçı da kazanmasını bekliyorum. Oran biraz düşük, 1.31 gibi. İşte bunu 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Bakın hani demiyorum 4.5 altında, 1.5 üzerinde alabiliriz arkadaşlar. 1.5 üzerinde kazanır alabiliriz. Oranı bir tık daha arttırmak için. Devam ediyorum. Saat gene 22'de Hollanda'dan Cambuur Helmond'u ağırlıyor. Burada da gene Cambuur'un 2 tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ve taraf oynayanlara da <coughs> tabii ki Cambuur'un kazanmasını bekliyorum. 1.33 gibi de bir oran var. Biraz düşük tabii ki bu orandan yani taraf oynanmaz.
Bunu da gene aynı şekilde 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ha, isteyenler, risk almak isteyenler daha doğrusu 2.5 üzerinde kazanır da deneyebilirler. Hem ADO Den Haag'ı hem de Cambuur'u arkadaşlar. MBS 2 zaten denemekte fayda var. Zaten düşük bir oynayacağız. Çok da böyle yükseltmeyeceğiz. Denemekte fayda var derim. Evet, son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Bizim takım saat 22.15'te Neuchâtel Xamax Araru'yu ağırlıyor. Tabii ki Neuchâtel Xamax dediğimiz zaman, hani nasıl Basel dediğimiz zaman ne diyoruz? Hemen karşılıklı gol var, 2.5 üst tamamını alalım diye. Burada da gene Neuchâtel Xamax'ı gördüğümüz zaman hemen karşılıklı gol var'a yapıştırıyoruz. Ana bahsim benim karşılıklı gol var olacaktır. Ve maçın 1-1'de kalmayı bence ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. 2.5 üst buna da varım. Hatta düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oran tam 1.73. Çok güzel bir oranı var. Fakat maalesef MBS 3. Ha, hiç sorun değil. Zaten B93 Kopenhag da MBS 3. Oldenburg Meppen de MBS 3. İsterseniz gelin bunları bir kupon yapalım. Ne yapalım? Oldenburg Meppen. Önce söyleyeyim, maçlarım bu kadar arkadaşlar. Başka da maçım yok. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Hemen kuponumuzu oluşturalım. KG kupon olsun. Oldenburg Meppen karşılıklı gol var 1.30. B93 Kopenhag Hobro karşılıklı gol var 1.40. Neuchâtel Xamax Araro karşılıklı gol var 1.42. Hemen burada sıcağı sıcağına kuponumuzu yapalım. Biraz da bir şeyler de atalım bakalım kaç oran yapacak. Evet. Hemen cuma maçları. Oldenburg Meppen karşılıklı gol var. B93 Kopenhag Hobro. Buna da karşılıklı gol var diyoruz. Evet. O bir de kimdi arkadaşlar? Neuchâtel Xamax. Buna da karşılıklı gol var diyoruz. 2.58 oranı var arkadaşlar. İşte buna da attık 3-5 bir şeyler. Maksat unutmayalım çünkü unutuyorum arkadaşlar. Ondan sonra neler oldu neler bitti diye düşünüyoruz kara kara. 2.58 gibi de bir oranı var. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Evet. Söyledik. Onları da söyledik. Kuponumuzu da verdik. Bay kodumuzu değiştirmeyi unutmayalım. 304 077 Antalya Kepez Bayisi Erhan Bey. Bu arada bir ekran görüntüsü atın. Ben de sizi WhatsApp grubuna dahil ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans diliyorum.